M H P iktidarı Hakkari ve Esenyurt'tan sonra bugün sabah saatlerinde Mardin Büyükşehir Belediyesi, Batman Belediyesi ve Urfa Halfeti Belediyesi'ni gasp etti. Darbenin dört Kasım iki bin on altı Kürt halkının iradesine yönelik geliştirilen meclis darbesinin yıl döneminde gerçekleşmiş olması manidardır. Kürt halkını demokratik siyasette tasfiye etme saldırılarının bin dokuz yüz doksan dörtten beri devam eden iflas etmiş otuz yıllık tekrarıdır. Bir kez daha ifade edelim ki bu saldırı halk iradesine yönelik gerçekleştirilmiş açık bir darbedir. Daha önce gerçekleştirilen kayyum darbeleri halk tarafından reddedilmiş. Kayyum pratiği seçimlerde yenilgiye uğramış. Ancak kayyum darbesinde ısrar etmek siyasi tükenmişliğin göstergesidir. A K P M H P iktidarı seçimle kazanmadığını yargı ve kolluk marifetiyle ele geçirmek alışkanlığını ve kayyum darbesini bir rejime dönüştürmüştür. Bu saldırı aynı zamanda Kürt halkının seçme ve seçilme hakkını yok sayma ve saldırıdır. Halkın doğrudan katılımının olduğu yerel yönetimlerin, belediyelerin ablukaya alınması ve adeta karakola çevrilmesi mevcut siyasi rejimin demokratik meşrutiyetinin bittiğinin açık ilanıdır. Vesayetle ve darbelerle mücadele ettiğini söyleyenlerin bizzat katıksız birer darbeciye dönüşmüş olması ibretlik bir durumdur.
Kayyum darbedir, irademe sahip çık.
Kayyum darbedir, iradene sahip çık. Türkiye halkları bu zorbalığa asla boyun eğmeyecektir. Son yerel seçimlerde iktidar bu pratikleri nedeniyle büyük kaybetmiştir. Ve bu yöntemde ısrar ettikçe de daha da büyük kaybedecektir.
Bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî berxwedana Gelê Kurd. Bijî berxwedana gelê Kurd.
Kayyum darbesi seksen beş milyon için demokrasi ve özgürlük sorunudur. Ve önü alınmazsa ne sadece Kürt illeriyle ne de şimdiye kadar gasp edilen belediyelerle sınırlı kalacaktır. Hangi partiden ve düşünceden olursa olsun bu darbe artık bütün Türkiye halklarının seçme ve seçilme hakkına, siyasi iradesine yönelmiş açık bir tehdittir. Bu gayrimeşru darbeci anlayışa karşı herkes en yüksek düzeyde sesini ve itirazını yükseltmelidir.
Kayyum darbedir, susmayacağız.
Kayyum darbedir, susmayacağız.
Kayyum darbedir, susmayacağız. Kayyum darbedir, susmayacağız.
Her koşulda halkın iradesini savunmak ve halkın yerel yönetimlerine sahip çıkmak partimizin varlık gerekçesidir. Bu yöntem ve saldırılar her türlü çözüm arayışını ve yaklaşımını zehirlediği gibi iktidarın samimiyeti konusunda da büyük bir şüphe doğurmuştur. Biz çözüm ve barış için el uzatılmasını beklerken halkın iradesine el